Merhaba arkadaşlar, ben Adem Mektepe. Bu görsel dersimizde c font diyalog kontrolünün kullanılmasını inceleyeceğiz. Hemen formumuza diyalog bölümünden bir tane font diyalog kontrolü ekliyorum. Özelliklerine şöyle bir bakacak olursak Allow bu karakter setinin değiştirilmesine izin verip verilmeyeceğini belirler. Allow Simulation'da simülasyonlara, font simülasyonlarına izin verilip verilmeyeceğini belirler allow vektör font vektör tipindeki fontların gösterilip gösterilmeyeceğini belirler. Bunların hepsinin varsayılan özelliği true'dur. allow vertical font da dikey fontların gösterilip gösterilmeyeceğini belirler. color varsayılan renktir. font da varsayılan fonttur. kalınlığını falan, varsayılan boyutunu, yazı tipini, kalınlığını falan buradan ayarlayabiliriz. Font, Must Exit'te eğer kullanıcı sistemde var olmayan bir fontu seçmek istediğinde hata mesajı versin mi vermesin mi özelliğidir. Hemen şöyle baktığımızda tekrar Max Size ve Min Size özelliklerini görüyoruz. Ayarlanabilecek en büyük ve en küçük yazı tipi boyutudur. Fakat buradaki en önemli nokta bu yazı tipi boyutları piksel değil Punto punt olarak belirtmek zorundayız. Diğer özelliklerimiz Scripts Only sembol karakterleri, karakterli yazı tipleri gibi fontların gösterilip göstermeyeceğini bilirler. Show Apple e, uygula düğmesinin görünüp görünmeyeceğini belirler. Yaptığımız değişiklikleri anında görmek istiyorsak. Show Color da eğer bu font color, e, font diyalog penceresinde e, renk işleminin renk özelliğinin görünüp görünmeyeceğini belirler burada da. Show efekte özel yazı tipleri görünsün mü görünmesin mi özelliğidir. Show hep yardım butonunu görüp görünmeyeceğini bilirler. O özelliklerine de baktıktan sonra şimdi kullanımına geçelim. Diğer kontroller gibi, diyalog kontrolleri gibi açılıyor show ile. Örneğin formumuza bir e, bu sefer text box değil de text biraz daha gelişmiş olan iş text eklemek istiyorum. Bir tane de buton koyayım. Evet. Ve örneğimizi yapalım şimdi. Önce yine değişkenimizi tanımlayacağız. Dialog result sonuç font dialog bir nokta show dialog. Eğer sonuç dialog result ok ise ne yapacak? Bizim bu hiç tek box'taki fontumuzu font diyalog birdeki seçtiğimiz fontla değiştirecek, güncelleyecek. Çok kolay bir kod. Çalıştırıyoruz. Bir şey de yazalım. Bakın, Rich Text Box linkleri link olarak algıladı. Normal yazıyla hiçbir değişiklik yapmadı. Şimdi buton 1'e basıyorum. Altı çizili yapayım. Kalın yapayım. on yapalım. Yazı tipini değiştirelim. Ve tamam basalım. Gördüğünüz gibi işte box'taki değişiklikler aktif oldu.